SGK uzmanı Emin Yılmaz, hazır olun diyerek açıkladı, Kıdem tazminatında sürpriz gelişme. SGK uzmanı Emin Yılmaz, kıdem tazminatına ilişkin sürpriz gelişmeyi açıkladı. Pek çok çalışanın hizmet süresi boyunca verdiği emeğin karşılığını almasını sağlamak amacıyla hakkı sağlayan unsur olan kıdem tazminatına ilişkin flash gelişmeler yaşanıyor. Çalışma Meclisi'nden önce Kamu Son Haber'e konuşan SGK uzmanı Ali Tezel'in kıdem tazminatının fona aktarılması söylemleri ile gündeme damga vurmuştu. SGK uzmanı Emin Yılmaz, kıdem tazminatına ilişkin Tezel'in açıklamalarına karşın sürpriz gelişmeyi açıkladı. Ali Tezel, muhabir Süleyman Çay'a Çalışma Meclisi'nde ne asgari ücret ne de emekli maaşının konuşulacağını belirterek, sadece yeni bir iş kanunu getirip, kıdem tazminatını kaldırılmasını götürür. Çalışanların bütün ödenekleri kaybolacak, söyleminde bulunmuştu. Kıdem tazminatının kaldırılıp fona aktarılması konusu Türkiye'de uzun süredir tartışılan konular arasında yer alıyor. BES fonu şeklinde işverenden alınan tutar, hükümetin fonuna aktarılarak işçinin birikim yapması sağlanacağı uzman isimler tarafından öngörülmüştü. Çalışma Meclisi ise 5 yıl ara sonrası tekrar toplanması bu konuyu gündeme getirmişti. İş yaşamında önemli görülen Çalışma Meclisi'nde çalışan ve emeklinin beklentiler de artmıştı. Ali Tezel'in açıklamalarının ardından bazı uzman isimler ise bunun imkansız olduğunu aktarırken bir açıklama daha Kamu Son Haber'e SGK uzmanı Emin Yılmaz tarafından geldi. Süleyman Çay'a özel konuşan Yılmaz, çalışma hayatıyla ilgili yenilikler gelecek. Uzaktan veya esnek çalışma geleceğini tahmin ediyorum. Kıdem tazminatına ilişkin hükümetin böyle bir çalışması yok. Kıdem tazminatının fona devir olma işlemi olursa, belli bir kısmı korumaya alınıp ondan sonrakiler için geçerli olabilir. BES durumuna dahili de oluşturabilir. Ancak bunun işçi ve işveren dışında yapılması tepki toplayacağını düşünüyorum, şeklinde açıklamada bulundu.